Çocuklar,
Biz, biz kum oynamaya geldik.
Aybo yine nereye geldi? Bakın bakalım, denize geldik. Aybars Ege yine tüm oyuncaklarıyla beraber denize kum oynamaya geldi. Değil mi Aybars Ege?
Hı.
Aa, evet, babası da geldi şimdi. Hadi bakalım birlikte neler yapacağız. Kocaman bir deniz. Bakın nasıl dalgalar var çocuklar. Dalgaların sesinden bizim sesimiz duyulmuyor galiba. Evet, ne yapıyorsun anneciğim?
Kum dolduruyor.
Kum dolduruyorsun. Ama o su kovası değil miydi? Sanki bununla su getirmemiz lazım.
Tamam.
Bakın burada bir tane kamyon, bir tane kepçe, kova, tırmık, kürek, her şey var. Babasıyla birlikte şimdi bakalım neler yapacaklar.
A, baba şunu açarsın.
Efendim. Ah.
Hadi bakalım, heyecanla bekliyoruz. Aa, yoksa bir kale mi?
Aa, buranın kumu çok kötü.
Kare kare. Ana kare istiyor.
Ne anneciğim?
Kare.
Kale. Hadi bakalım sen de babaya yardım et.
Tamam.
Hadi bakalım. Ay su geldi. Aybars yanına kadar su geldi senin.
Evet.
Evet, deniz çok dalgalıymış ama yine de belki seninle birlikte girebiliriz. Elinden tutarım, olur mu?
Evet. Evet.
Aa, acaba şuradaki ıslak kumdan mı getirsen ki babası?
Hadi bir deneyelim bakalım.
Evet. Kum çok güzel ama kum çok ince olduğu için kale yapamayacağız gibi duruyor. Neden olmadı acaba? İsterseniz buraya kocaman bir çukur kazalım.
İşte kare yaptım.
Evet. Bakalım. Çok yapıştı galiba. Aa, çıkıyor, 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 çıkıyor. Ah!
Dağılıyor.
Evet, daha iyi oldu sanki. Ama dağılıyor çünkü kum çok ince.
Gel Aybars, kazalım mı burayı, gel. Gel.
Bence şurayı kazın, şurada daha yak, oraya su geliyor.
Hadi bakalım.
Oraya çok su geliyor babası. Hadi bakalım Aybars, sen de küreğinle yardım et babaya. Sen de küreğinle kaz. Bak baba kazıyor orayı. Hadi babana yardım et. Küreğini al anneciğim. Sen ne yapıyorsun şu an?
Ama benim babamı gidiyor.
Oo, baba kazıyor bak. Hadi sen de kaz hemen. Kocaman bir çukur kazıyor baba. Yoksa Aybars'ı o çukurun içine mi koysak?
Hayır, ben de
Evet. Aybars'a göre bir çukur yatak.
bu Koyacağız onu içine.
Aybars, şu kaleyi devam ettirebilir misin sen? Ya da çukura mı yardım edeceksin?
Hayır doldurma. Ben boşaltıyorum, sen dolduruyorsun.
<laughs> Oo, kocaman bir çukur. Acaba ben mi girsem içine ya? Yatsam, üzerime deniz gelse ne kadar güzel olur. Aybars'a göre bir çukur kazıyoruz. Aybars, ne yapıyorsun sen?
Bak, ben şuradan kum dolduruyorum.
Kum dolduruyorsun. Ne yapacaksın oradaki kumu?
Sana yapacağım bir.
Kale yapacaksın. Hadi sen de şöyle bak, baba yapmaya çalıştı. Sen de bir ters çevir bakalım kalen olacak mı? Hadi şimdi onu ters çevirip boşaltalım. Evet, orayı düzleştir üzerini. Tamam, birlikte ters çevirelim mi?
Hı hı. Bir, iki, üç.
Ters çevir. Koy. Evet. Aa. <laughs> Bakayım. Aa, evet. Küçücük, küçücük bir kale oldu.
Anne.
Oo, bu arada baba ne yapmış Aybars?
Ne yapma?
Kocaman olmuş, kocaman olmuş. Hem de içinde su da var, görüyor musun?
Evet.
Evet.
Havuz yaptık.
Aa, evet, kocaman bir çukur ama havuz doldu, evet. İçinde su var çünkü.
Evet.
Denizin suyu alttan bizim havuzumuza gelmiş.
İçine girer misin Aybars? İçine sokayım mı seni? Gel.
Evet.
Hadi gir bakalım.
Gel çukura gel.
Evet. Aybars'a göre bir <laughs> havuz yaptık. Kumdan havuz.
Hoppala.
Otur bakalım. Otur.
Otur.
Oturabilirsin.
Heh, kapatayım mı Aybars?
Aa, ta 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 tam.
Gömelim mi? Seni gömeyim mi oğlum?
<laughs>
Dur dur, orada dur. Orada dur. Ayaklarını kapatalım mı?
Hadi ayaklarını kapatıyoruz Aybars'ın.
Dur dur.
Aybars kumun içinde kaldı arkadaşlar.
<laughs> Aybars içinde kaldı. <laughs>
Aybars. Nasıl çıkacaksın şimdi oradan?
Çıkart bakayım. Çıkartabilir misin sen oradan?
Tamam.
Çıkarabilirsin bence. Hadi çık bakalım oradan.
Ayakları kayboldu. Aa.
Çıkmıyor mu?
Çıkamıyor.
<laughs> Hadi ben yardım edeyim o zaman Aybars'a.
Aybars çıkamıyor. Kürekle yardım edelim. Kürekle kumları çıkartalım.
Ver.
Şöyle al babası, kürek kullan. Kürekle hemen kumları çıkartalım. Evet. Şimdi Aybars'ı olduğu yerden çıkartıyoruz çocuklar.
Dur böyle daha
Aybars, korktun mu?
Ha, ha, ha.
Anneciğim, oyun oynuyoruz.
korkacak bir şey yok oğlum.
Neden korktun? Evet.
Çıkart. Heh.
Aa, ayakkabı
Tamam, suya suda temizleriz, gel.
Aybars çukurdan kurtulmayı başardı.
Çık kendine.
Çıkıyoruz.
tutamıyor.
Çıktık.
Çıkabilirsin bence.
Başarılı.
Heh.
Evet, işte oldu.
Hadi ayaklarımı
Yaşasın.
Gel yıkayalım, gel.
yıkayalım.
Hadi bakalım.
Aybars'ın ayakları kum oldu.
Bekle buradan.
Şimdi yıkayacağız. Çok güçlü dalgalar, çok dev dalgalar çocuklar, gördünüz mü? Aa, bu suda ama yüzemeyiz gibi duruyor. Çünkü hiç çocuklara göre değil.
Dur bekle.
Çok dalga var. Ben bile korkuyorum.
Oo, temizledi su. Hadi.
Tamam mı?
Hadi gel dönelim.
Hadi bakalım.
Gel biraz sıcak kum oynayalım. Ha, gömüldü. Heh.
Hadi şimdi oynamaya devam edebilirsin. Gel anneciğim gel, gitme kendi başına.